Evet arkadaşlar, 10. sınıfın 1. ünitesine devam ediyoruz. 10. sınıfın 1. ünitesine devam ediyoruz. Şimdi Anadolu'nun Türkleşmesi aşamasında kültürel ve sosyo-kültürel açıdan, teşkilatlanma açısından Anadolu'nun Türkleşmesine nasıl katkıda bulundu Türkler, ona bakacağız. Bakın şimdi bir önceki mevzumuzda, bir önceki konu anlattığımızda ne demiştik? Türkler Anadolu'ya doğru aşama aşama Orta Asya'dan kalktık. Aşama aşama Anadolu'yu yurt edinmek için bu tarafa doğru geliyoruz. Gelirken tabii önce Büyük Selçuklular. Büyük Selçuklular İran'da kurulmuştur. Onu da unutmayın. Büyük Selçuklular İran'da, Horasan bölgesinde. Ondan sonra batıya doğru Malazgirt Savaşı. Malazgirt Savaşı'ndan sonra da Anadolu'nun Türkleşmesini sağlayacaklar. Malazgirt Savaşı'nı kazandık. Anadolu'ya girdik ama her şey bitmedi. Burada Anadolu'nun Türkleşmesi için bazı çalışmalar yapmamız lazım. Yani kültürümüzü de Anadolu'ya getirmemiz gerekiyor. O nedenle bakın Türklerin yaşantısı Orta Asya'dan itibaren, Orta Asya'da biz daha yeni Müslüman olduk. Dolayısıyla eski alışkanlıklarımızı devam ettiriyoruz. Bakalım Müslüman olduktan sonra bizim devlet teşkilatımızda nasıl değişiklikler oldu? Hangi isimler altında hangi kurumlar açıldı? Onlara bir bakalım. Şimdi Boylar Birliği'nden devlete demiş. Orta Asya'da Türkler nasıl yaşıyordu arkadaşlar? Boylar halinde yaşıyorlardı değil mi? Orta Asya'da bizim yaşantımız boylar halinde. Yani boy derken neyi kastediyoruz? Aslında sülaleyi kastediyoruz geniş manada. İşte bakın şimdi burada ben üçgen şeklinde göstermişim. Sizin kitaplarınızda farklı şekilde gösterebilir. Bu bizim toplumu oluşturan teşkilat şeması. Türklerde toplumu oluşturan teşkilat şeması bu. Toplum şu aşamalardan oluşuyor. Bakın bizim en alt bireyimiz, en alt birimimiz toplumda ailedir. Hani çekirdek aile dediğimiz, biz ona oguş deriz. Peki oguşlar neyi oluşturuyor? Yani aileler, mesela sizin aileniz, amcanlar, dayınlar, işte öteki amcanlar, teyzenler falan filan böyle neyi oluşturuyorlar? Aileler birliğini oluşturuyorlar. Biz ona uruk deriz. Peki daha büyüğüne ne diyoruz biz onun? Boy diyoruz bakın. Ok yani. Boy. Tekrar ediyorum. En küçük birim aile toplumda. Aile birliği, daha sonra aileler aile birliğini oluşturuyor. Uruk. Aileler, aile birlikleri de daha büyük bir topluluk oluşturuyorlar. Boy, mesela kayı boyu diyorsunuz. Kınık boyu diyorsunuz.
Onlar da, boylar da budunu oluşturuyor. Yani budun ne demek? Millet demek. Budun milleti oluşturuyor. Tabi bu milletin yaşadığı bir coğrafya var. Bu milletin hepsi birden belirli bir sınır, belirli bir vatan, belirli bir bayrak altında yaşıyorlar. Ona da devlet diyoruz bakın. İl diyoruz yani Türkçesi. Şu şemayı unutmayınız bakın. Şu şemayı unutmayın. Her yerde karşınıza çıkacak. Bakın benim böyle dediklerime dikkat edin. Her yerde karşınıza çıkacak. Bunu unutmayın, onu unutmayın. Mesela bir önceki dersimizde ne dedik? Malazgirt Savaşı'nı unutmayın. Sonuçlarında kurulan beylikleri unutmayın. Her zaman karşınıza çıkacak. Her yerde, her öğretmen, her okulda mutlaka onu soracak size. Şimdi bu da sorulacak bak. Türklerde boylar birliğinden devlete derken arkadaşlar toplumu oluşturan temel unsurlar nelerdir? Bir şema şeklinde belirtiniz. Ya da aile ne demektir? Boy nedir? Budun nedir mesela? Bunların tanımlarını isteyecekler sizden. Dolayısıyla en alt birim aile, aile birliği, boy, budun, millet, en sonda da en büyük olan devleti oluşturuyoruz. Aşama aşama. Peki veraset sistemi ne demek Türklerde? Peki saray mesela nasıl, neresidir saray? Veraset sistemi arkadaşlar yöneten kişilerin, ailenin, hanedanın babadan oğula geçme sistemini kastediyor. Hani varis deriz ya, mirasçı deriz ya, babadan oğula. Biz bu sisteme veraset sistemi deriz. Ülke hanedanın ortak malıdır. Bakın, ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı var. Değil mi? Türklerde ülke hanedanın ortak malı. Peki hanedan derken yani o kanı taşıyan, o soyadı taşıyan, o aileye mensup insanlar. Hani kut anlayışı vardı Türklerde Orta Asya'da hatırlarsanız. Yani yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanıyoruz. Peki biz Müslüman olduktan sonra da kut anlayışı devam etmiş midir? Evet, etmiştir. Biz Müslüman olduktan sonra da kut anlayışı devam etti arkadaşlar. Bu sefer de Allah tarafından gönderilmiş insanlar demeye başladık. Ama bu veraset sisteminin hem olumlu tarafı var hem olumsuz tarafı var. Yani ülkenin hanedanın ortak malı sayılması, kut dediğimiz yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılması, o kanı taşıyan herkeste kut vardır dememizin olumlu tarafı, halk olarak, millet olarak biz o aileye saygı duyarız. Bu olumlu tarafı. Dolayısıyla onlar da ülkeyi rahatlıkla idare edebilirler.
Ama bir de olumsuz tarafı var. Bu hanedana mensup olan herkeste, o kanı taşıyan herkeste bu anlayış olduğu için bu sefer birbirlerini yerler. Yani taht kavgaları yaşanır. Dolayısıyla ülke çabuk bölünür, çabuk yıkılır. Veraset anlayışı arkadaşlar Orta Asya'dan beri Büyük Selçuklularda, Anadolu Türk Selçuklularında, Anadolu Selçuklularında, Türkiye Selçuklularında yani aynı anlayış uygulanmıştır. Bu anlayışı değiştiren ilk devlet adamı Osmanlı Padişahı Sultan 1. Murat Hüdavendigar'dır arkadaşlar. Sultan 1. Murat dedi ki, ülke hanedanın ortak malı değildir kardeşim. Ülke sadece padişah ve oğullarının malıdır dedi. Bakın biraz daha ne yaptı? Hanedanı bir kenara itti. Padişah ve oğullarının malıdır dedi. Dolayısıyla biraz daha azalttı. Rakip sayısını azaltmış oldu. İlk değişikliği yapan adam budur. Bunu unutmayın. Diğerlerini daha sonraki mevzularda anlatacağım. Bir de şunu unutmayın. Sultan II. Kılıç Arslan vardır. Anadolu Selçuklu Sultanı. Bu adam Sultan II. Kılıç Arslan, bak tekrar ediyorum. Bu adam ölmeden önce 11 tane oğlu varmış. 11 oğlu arasında tahtı paylaştırmış. Paylaştırmasının sebebi taht kavgaları yaşanmasın diye bunu yapmış. Ama sonuçta yine de taht kavgaları yaşanmış. Peki saraya ne deniyormuş Türklerde? Bargah deniyormuş bakın. Dergah ya da bargah denir saraya. Tabi saray yönetim merkezi olan yer, ülkenin idare edildiği yer. Sarayda sadece hükümdar, padişah oturmaz. Aynı zamanda devlet görevlileri vardır. Sarayı koruyan askerler vardır. Vezirler vardır. Bunların toplantı yaptığı mesela bir divan vardır. Bakın bunları da tek tek söyleyeceğim şimdi. Sarayda padişahın yanında ikinci olarak görev alan kişiyi, bak onu da yazalım. Padişahtan sonra ikinci kişi kimdir? Vezirdir. Bir de sarayın en yüksek görevlisi memur statüsünde hacip denilen bir adam vardır. Hacip saraydaki en yüksek görevli, bütün işleri o ayarlar. Gulam sistemi ne demek Türklerde? Gulam sistemi arkadaşlar, hani Osmanlı'da Yeniçeri sistemi vardır ya, Osmanlı'da devşirme sistemi var ya, hani Yeniçeri ordusu denilen bir ordu var. Hani yabancı çocuklarını Balkanlarda devşiriyoruz, onları eğitiyoruz, İsmini Türk isim veriyoruz, Müslüman yapıyoruz, ondan sonra da asker yapıyoruz ya. Onun ilk adı gulam sistemidir. Gulamhane denilen yerlerde bu çocuklar eğitilir ve ondan sonra asker yapılırlar. Dikkat edin. Gulam sistemi Türklerde ücretli askerlik olduğunun, yabancı çocuklarından faydalandığının bir göstergesidir. Çünkü Türk nüfusu belli bir aşamadan sonra yetersiz hale geliyor ve bunlardan da faydalanmanın yoluna gidilmiş. Divan-ı Saltanat nedir?
Divan-ı Saltanat günümüzdeki belki de Bakanlar Kurulu diyebileceğimiz kuruldur. Yani hükümdarın başkanlığında toplanan memleket meselelerinin, ülke meselelerinin görüşüldüğü divana, toplantı yapılan meclise Divanı Saltanat ya da Divanı Ali. Bakın Divanı Ali ya da Divanı Saltanat divanı denir. Atabey kim? Atabey şehzadeleri, hükümdarın erkek çocukları olan biz Selçuklularda hükümdarın erkek çocuklarına melik deriz. Osmanlılarda şehzade diyoruz. Meliklerin hocası, melikleri yetiştiren, onların akıl hocası, onları eğiten, onlara dersler veren, yol gösteren, danışmanlık yapan kişiler Türklerde Atabey'dir. Unutmayın. Bu da her zaman karşınıza çıkacak. Naip, vekil demek. Hükümdar başkentte değilse, başkentin dışına gitmişse, sefere gitmiş, adam savaşa gitmiş mesela. Onun yerine bir vekil bırakır. Bu vekile naip denir. İşte o naibin başkanlığında toplanan kurula da niyabeti saltanat denir. Bak, hükümdarın başkanlığında toplanıyorsa divanı saltanat, onun vekili başkanlığında toplanıyorsa niyabeti saltanat denir. Pervane kimdir? Pervane tapucudur. Yani fethedilen toprakları yazan, tapu defterlerine yazan kişidir. Tapu kadastro memuru, pervaneci dediğimiz kişi. Bu da Selçuklularda bayağı önemli görevlerde bulunmuş insanlar. Peki ordu teşkilatı nasılmış Selçuklularda? Tabii önce Selçuklulara bakıyoruz. Osmanlılara daha sonra bakacağız. Selçuklularda orduyu Türkmenler orduyu oluşturuyor. Türkmen dediğimiz insanlar göçebe yaşayan Türklere Türkmen denir arkadaşlar. Hassa ordusu, sarayı koruyan birlikler, gulamlar, hatırladınız mı? Gulam sistemi demiştik şurada. Bunlar ücretli yabancı çocukları yetiştiriyorum, Müslüman yapıyorum, ücretlerini veriyorum ve onları sarayda koruma memuru olarak da görevlendiriyorum. Hassa ordusu da yine merkezde bulunan Has ordu. Bu da Türklerden oluşuyor. Onlar da maaşlı, hükümdarı ve sarayı koruyorlar. İkta askerleri, ikta sistemi, tımar sistemi hatırlarsınız. Tımar sistemi, ikta sistemi, yani devlet memurlarına, bak tane tane söylüyorum dikkat edin. Devlet memurlarına, üst rütbeli komutanlara, üst rütbeli devlet memurlarına toprak veriyoruz, arazi veriyoruz. O araziyi ekip biçiyorlar. O arazide aynı zamanda çiftçi asker çalıştırıyorlar. Yani adam hem asker hem çiftçilik yapıyor. İşte bu insanlara ikta askerleri denir. Maaşını toprak sahibi veriyor. Toprağın mülkiyeti devlete ait ama toprağı işleyen insanlar var. Maaşını toprak sahibinden alıyorlar, hazineden almıyorlar. Biz onlara tımar askerleri, ikta askerleri deriz. Bir de yardımcı kuvvetler var. Selçuklu ordularında Meliküs Sevahil ya da Emirül Sevahil.
Kim? Sahillerin meliki demek. Yani sahillerin meliki kimdir? Donanma komutanıdır. O zaman bak, şimdi biz Orta Asya Türk devletlerini işlediğimizde mesela 9. sınıfta hatırlarsınız. Asya Hun Devleti, Göktürkler, Uygurlar, mesela onları anlatırken hiç donanmadan bahsetmedik, hiç deniz kuvvetlerinden bahsetmedik. Ama ilk defa bakın deniz kuvvetleri geçti. İlk defa donanma komutanı diye bir adam geçti. Demek ki Türkler Anadolu'ya geldikten sonra deniz kenarı, bakın Anadolu üç tarafı denizlerle çevrili. Deniz kenarında bir ülkeyi gördükten sonra burada donanma kurma ihtiyacı hissetmişler ve ilk defa donanma bu coğrafyada kurulmuştur. Türklerde ilk donanma arkadaşlar unutmayın. Mesela Orta Asya'daki devletlerimizde bizim donanma yoktu. Biz burada Anadolu'da ilk defa donanma oluşturduk, tersaneler kurduk. Evet, bu sayfa biraz önemli. Şu kavramlara, bu isimlere, bu adam ne iş yapıyormuş, şu adam ne iş yapıyormuş. Bunlara dikkat edin ve şu tablo bak. Bu tablo çok önemli ama çok önemli. Kesinlikle karşınıza buralardan sorular gelir arkadaşlar. Hemen hızlıca Haçlı seferlerine bakalım. Haçlı seferleri, biz Anadolu'dayız. Anadolu Selçuklu Devleti'ni kuracağız. Anadolu Selçuklu Devleti Haçlılarla mücadele etmiş. Acaba Haçlılar kim? Haçlılar bizim üzerimize mi geliyorlar? Yoksa buradan geçiyorlar mıydı? Haçlı demek arkadaşlar, hani şu haç işareti vardır, görmüşsünüzdür. O işaretin elbiselerinin üzerine, sırtlarına ve ellerinde bulundurdukları kalkan dediğimiz o bir alet var ya, savaş aleti kalkan. O aletin ön yüzüne şu şekilde kalkan işareti yaparlarmış. O nedenle biz onlara Haçlılar demişiz. Yani haç işaretini yapmışlar. Hani Hz. İsa'nın çarmıha geriliş şeklini anlatır o. Dolayısıyla biz onlara Haçlılar diyoruz. Bu adamlar nereye gidiyor Haçlılar? Haçlılar aslında Avrupa'dan geliyorlar. Anadolu'dan geçiyorlar ve Kudüs'e, yani Filistin bölgesine Kudüs'ü fethetmeye gidiyorlar. Kudüs arkadaşlar o zamanlar Müslümanların elindeydi. Kudüs'ü almak istiyorlar Hristiyanlar. Kilise Kudüs'ü almak için çeşitli işte böyle vaazlar düzenlemiş, toplantılar yapmış. O tarafa giden insanlara çeşitli vaatler verilmiş. Zengin olacakları söylenmiş. Cennetten arsalar falan, böyle endülüjans kağıdı dediğimiz duymuşsunuzdur. Cennetten arsalar vaat edilmiş ve binlerce insan o vaatler sonucunda Kudüs seferlerine, Haçlı seferlerine Avrupa'dan katılmışlar. Mesela birinci Haçlı seferine bakacağız. Birinci Haçlı seferinde 600 bin kişi gelmiş ve bunların çoğunluğu da zengin olma hayaliyle yanıp tutuşan fakir fukara insanlar yani. Kudüs'ü almak istemeleri Haçlı seferlerinin en büyük sebebi Doğu'nun zenginliklerine sahip olmak istemeleri. Bakın önemli. Doğu'nun zenginliklerine sahip olmak istemeleri.
Avrupalıların. Şimdi o tarihlere baktığınızda günümüz Avrupa'sıyla değerlendirmeyin. Günümüzdeki Avrupa'da evet adamlar zengin görünüyor olabilir. Şu anda refah seviyesi belli bir şeyin üzerindedir ama o tarihlerde, yani Orta Çağ dediğimiz dönemde Haç seferleri Orta Çağ'da yapıldı. Orta Çağ dediğimiz dönemde Avrupa son derece fakir ve durumları sadece toprakla geçimini sağlayan fakir insanlardı. Ama Doğu dediğimiz İslam dünyası, Türk dünyası o tarihlerde gerçekten zengin bir durumdaydı. İşte bunu böyle duyuyorlar, hikayelerle duyuyorlar. Ondan sonra bu zenginliklere sahip olmak için bu Haçlı seferlerine katılmışlar. Tabii kilisenin burada otoritesini artırmak istemesi, kilisenin etkinliği çok önemli burada. Kilise etkin, otoritesini daha da artırmaya çalışıyor. Krallar üzerinde, halk üzerinde müthiş bir etkisi var. Papa'nın, din adamlarının yalanlarla, dolanlarla insanları hep kandırmışlar böyle. Krallara taç giydirme yetkisi, mesela kral tahtına oturacak, tacını giyecek, tacını papa giydiriyor mesela. Dolayısıyla onu bekliyorlar. O gelmeden tören başlamıyor. Burada bayağı papanın ve din adamlarının etkin olduğunu görüyoruz. Halkın ise cahil bırakıldığını ve fakir bırakıldığını görüyoruz. İşte bu sebeplerden dolayı bakın şu çok önemli. Kudüs'ün Müslümanların elinde olması ve Müslümanlardan almak istemeleri, Doğu'nun zenginliklerine sahip olmak istemeleri ve kilisenin etkinliğini daha da artırmak istemesi Haçlı seferlerinin en büyük sebepleridir. Şimdi bakın Orta Çağ boyunca 8 tane Haçlı seferi yapılmış. Ama biz 8'ini işlemiyoruz. İlk 4'ünü işleyeceğiz. Neden? Çünkü bunlar Anadolu üzerinden yapılmış. Yani bizi ilgilendiriyor. Biz mücadele etmişiz. Biz karşı koymuşuz. Biz derken Anadolu Selçuklu Devleti, Türkiye Selçukluları karşı koymuş. O nedenle ilk 4'ünü işliyoruz. Birinci Haçlı Sefer'in sonucunda 1096'da 600 bin kişi geldiler. Önce İstanbul'a geldiler. Oradan Anadolu'nun içinden geçerek Kudüs'e kadar ulaştılar ve Birinci Haçlı Sefer'in sonucunda arkadaşlar bu adamlar Kudüs'ü aldılar. Bakın Kudüs'e ulaştılar, Kudüs'ü aldılar. Peki biz bunlarla mücadele etmedik mi? Yol üzerinde geçerlerken bunlara karşı koymadık mı? Karşı koyduk ama maalesef sayımız yetersizdi. Adamlar çok fazla sayı ile geldiler. İznik'i kaybettik. O zamanlar Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti İznik'ti. İznik'i kaybettik. Anadolu Selçukluları nereye çekildi? Konya'ya çekildi. Konya'ya çekilerek orayı başkent yaptı. Ama bu adamlar yürüyüşlerine devam ettiler ve Kudüs'e kadar gittiler. Kudüs'ü aldılar. Birinci Haçlı Seferi sonucunda demek ki Haçlılar başarılı olmuşlar. Kudüs'ü almışlar. Urfa'yı ele geçirmişler. Antakya'yı ele geçirmişler bakın. Antakya'da o bölgede kontluklar kurmuşlar. Urfa'da, Antakya'da kontluk, yani şehrin başına kont, denilen adam geçiriyorlar. Hani filmlerde duyarsınız baron, kont, dük falan, şövalye. Bu bir ünvan. Kontluk dediğimiz böyle krallıklar kurmuşlar. Bu şehirleri almışlar. Birinci Haçlı Seferi'nde demek ki başarılı olmuşlar. Peki ondan sonra biz duruyor muyuz? Türkler ne yapacak? Durmuyoruz. Bakın dikkat edin. Musul Atabeyi bir Türk komutan. Musul Atabeyi Nurettin Zengi denilen bir Türk komutanı. Nurettin Zengi adamlardan Urfa'yı tekrar geri aldı. Urfa'yı geri aldı. Urfa'yı geri alınca 1144 tarihinde bu adamlar tekrar ikinci sefere çıktılar. İkinci seferin sebebi Nurettin Zengi'nin başarılarıdır. Tekrar ikinci sefere geldiler. Bu sefer ikinci seferde kralları geliyor. Bakın birinci seferde kral yoktu. Sadece şövalyeleri ve bir sürü sıradan çiftçi, fakir halk gelmiş. İkinci seferde krallar katılmışlar. Buna dikkat edin. Krallar katıldı. Şimdi aslında üçüncü sefer önemli. Üçüncü sefere bakın. Şimdi burada bir ünlü Türk komutanını göreceksiniz. Selahaddin Eyyubi. Selahaddin Eyyubi'nin 1187 tarihinde Hıttin Savaşı denilen savaş ile Kudüs'ü Haçlılardan tekrar geri alması, Kudüs'ü geri alması adamları harekete geçirdi ve tekrar 3. Haçlı Seferi'ni düzenlediler. Dikkat edin tarihlere. 1187'de Hıttin Savaşı'nda Kudüs'ü geri alıyoruz. Hemen 2 sene sonra adamlar tekrar sefere çıkıyorlar. 3. sefere geliyorlar. Bu çok önemli. Selahaddin Eyyubi'ye dikkat edin. Hıttin Savaşı'nda Kudüs'ü geri aldığına dikkat edin. Ben size bir de burada film tavsiye edeyim. Cennetin Krallığı denilen bir film var. O film mesela televizyonlarda falan oynadı. O filmi izleyebilirsiniz. Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü nasıl geri aldığını görebilirsiniz. Alman kralı, Fransız kralı, İngiliz kralı, bunların üçü de sefere katılıyorlar. Anadolu'dan geçip Kudüs'e gitmeye çalışıyorlar. Ama Alman İmparatoru Frederick Barbaros denilen adam Silifke'de, Mersin Silifke'de uçurumdan düşerek atıyla beraber uçurumdan uçuyor, böyle adam ölüyor. Bunun üzerine Alman İmparatoru ölünce Alman ordusu geriye dönüyor. Biz devam edemeyeceğiz diyorlar. Fransız ve İngiliz kralları da bir süre devam ettikten sonra da onlar da geriye dönmüşler. Üçüncü seferde demek ki başarısız olmuşlar. Dördüncü sefer bakın hedefinden sapan bir seferdir. Bunu sorarlar, dikkat edin. Hedefinden sapan.
Hedefinden sapmış. Hedef neresi? Hedef Kudüs. Aslında Kudüs'e gitmeye çalışıyorlardı. Ama nereye geldiler? Geldikleri yer neresi? Yani hedeften sapmış madem hedefe gitmemişler. Geldikleri yer İstanbul arkadaşlar. İstanbul'a gelmişler. İstanbul'u yağmalamışlar. İstanbul'da bir Latin krallığı kurmuşlar. Burada bir Latin krallığı kurmuşlar. Kudüs'e gitmemişler yani. Burada kalmışlar. Buradan Bizans ailesini kovmuşlar. Bizans ailesi kaçmış. Nereye gitmiş biliyor musunuz? Kaçan Bizans ailesi Trabzon'a gitmiş ve Trabzon Rum İmparatorluğu denilen işte o Fatih Sultan Mehmet'in fethedeceği Trabzon Rum İmparatorluğu'nu kurdu Bizans ailesi. İstanbul'dan kaçtı Bizanslılar ve Trabzon'a gittiler. Trabzon Rum İmparatorluğu'nu kurdular. Çünkü Haçlılar Kudüs'e gidecekleri yerde İstanbul'a geldiler, hedeflerinden saptılar. Denizden yapılmış bir seferdir. Onu da belirtelim. Denizden gemilerle geliyorlar İstanbul'a. Dördüncü Haçlı Seferi. Şimdi bunun beşincisi, altıncısı, yedincisi, sekizincisi var. Onlar bizi ilgilendirmiyor. Anadolu'dan geçmiyorlar. Peki ne oldu? Son olarak sonuçlarını da söyleyelim, bitirelim. Haçlı seferlerin sonucunda peki papalar, din adamları ne diyorlardı? Cennete gideceksiniz. Size endülüjans kağıdı veriyoruz. Cennetten arsa ayarlıyoruz. Bu seferlere katılın. Müslümanları öldürene işte cennetten arsa falan filan. Kudüs'ü alacağız. Şöyle olacak, böyle olacak. Sonuç? Kudüs'ü önce aldılar ama sonra tekrar Selahaddin Eyyubi bunların elinden aldı. Hedeflerine ulaşamadılar. Birçoğu yolda öldü. Yani kiliseye duyulan güven sarsılmış oldu, azalmış oldu. Kiliseye duyulan güven azaldı. Papa'nın ve din adamlarının yalan söyledikleri ortaya çıkmış oldu. Tabi Hristiyanlar Kudüs'e kadar gelmiş oldular. Anadolu'dan geçmiş oldular. Yani Türk dünyası, İslam dünyasının Türklerin özellikle batıya doğru yürüyüşü, yani İstanbul'u fethetme arzusu da bir süre ertelenmiş oldu. İstanbul'un fethi gecikti diyoruz arkadaşlar. İslam dünyası tabii çok zor günler geçirdi. Bu seferlerde Haçlılarla savaştılar ve en önemli sonuçlarından birisi, dikkat edin. Müslümanların elinde bulunan kağıt, matbaa, barut, pusula gibi icatlar, pusula bunlar Avrupalılar tarafından, Haçlılar tarafından tanındı ve Avrupa'ya taşındı bakın. Dikkat, Avrupa'ya taşındı. Yani Kudüs'e kadar gelen, İslam dünyasına geçen bu Haçlılar bu icatlarla tanıştılar ve onları alıp Avrupa'ya, kendi ülkelerine götürdüler. Son olarak Avrupa'da feodalite zayıfladı. Çünkü bu feodal beyler öldüler, seferlere katıldılar. Krallar güçlenmiştir. Avrupa'da krallıklar güçlenmiş oldu diyoruz. Buraya dikkat edin. Burada önemli olan bakın her zaman karşınıza birinci seferden soru çıkar. Çünkü bu bizi ilgilendiriyor. Başkentimizi kaybediyoruz.
Selahaddin Eyyubi'ye dikkat edin. 3. seferden soru çıkar. 4. seferden de soru gelebilir. 2. seferden çok soru gelmez. 1, 3 ve 4. seferlere ve bunların sonuçlarına dikkat edin arkadaşlar. Evet, diğer dersimizde görüşmek üzere.